Kıymetli basın mensuplarımız, öncelikle hepinizi şahsım, meslektaşlarım ve odamız adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. TÜRMOB tarafından hazırlanan, tertiplenen ve seksen bir odamızın aynı anda yapacağı mücbir sebep ve mesleki sorunlarımızla ilişkili basın açıklamamıza hoş geldiniz. İzninizle kapsamlı basın açıklamamızı sizlerle paylaşarak sesimizi duyurmak istiyoruz. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde ilimiz Kahramanmaraş merkez üstü on bir ilimizi etkileyen asrın felaketini hep birlikte yaşadık. Deprem bölgemizde devam eden dört il iki ilçemiz için mücbir sebep hali otuz Nisan iki bin yirmi dört tarihinde sona erecektir. Acıların büyüklüklerini karşılaştırmak gibi bir kastımız asla yoktur. Van ve Kocaeli depremlerinde mücbir sebep uygulamaları göz önüne alındığında yaşadığımız asrın felaketinde mücbir sebep sürelerinin ne kadar yetersiz olduğu kamuoyu ve kamu otoritesinin takdirindedir. Ayrıca deprem bölgemizde hayatın normale döndüğü düşünülmekte. Oysaki meslek camiamız, esnaf sanatkarlarımız ve birçok ticaret sanayi işletmeleri hala iptidai koşullar altında internet yok, altyapı yok, üst yapı yok, resmi daireler ve kurumlar yetersiz, hayat mücadelesi vermektedirler. Hal böyleyken bu şartlar altında mücbir sebebin uzatılmasını talep etmekten artık bizler zul duymaktayız. Aldığımız bilgiler doğrultusunda bölgemizde mücbir sebep halinin iki ay gibi kısa bir süre uzatılacağı ve açıklanacağı duyumlarımızda sabit olup bu durumun deprem bölgesi olarak kabul edilmesini asla mümkün değildir. Deprem bölgemizde mücbir sebep halinin bölgemizde yaşanan olağanüstü koşullar göz önüne alınarak il ve ilçe çıkartılmadan ayrım yapılmaksızın son kez olmak üzere yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş tarihine kadar uzatılmalı, beyan ve bildirimleri için ise otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihine kadar üç aylık ek süre verilmelidir. Deprem bölgemizde en çok yıkım ve hasara uğrayan meslek grubu içerisinde serbest meslek olarak adlandırılan biz mali müşavirler, avukatlar, doktorlar, mühendisler, mimarlar ve benzeri diğer serbest meslek mensupları tamamen iş yerlerini, demirbaş ve ekipmanlarını kaybetmiş olmalarına rağmen bugüne kadar KOSGEB kredilerinden yararlandırılamamışlardır. KOSGEB ile ilgili yasal düzenlemeler ivedilikle yapılarak serbest meslek mensuplarının da bu imkandan yararlandırılması sağlanmalıdır. Deprem bölgemizde esnaf sanatkarlarımız ile ticaret ve sanayi kuruluşlarımızın tahakkuk eden vergiler ve Sosyal Güvenlik Kurumu primleri bilanço rasyo oranlarına bakılmaksızın ve teminat aranmaksızın otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihine kadar müracaatları ile yirmi dört ay faizsiz taksitlendirilmelidir. Mücbir sebep süresince Bağkur prim tahakkuklarını iptal edilerek ileride isteğe bağlı talep edilmesi halinde yeniden hizmet ihya imkanı sağlanmalıdır.
Deprem bölgemizde iş göçünü önlemek, istihdamı artırmak için tüm işverenlere Sosyal Güvenlik Kurumu prim ve vergisel avantajlar sağlanmalıdır. Aksi takdirde bölgemizde esnaf sanatkarlar ile ticaret ve sanayi sektörlerinin ayağa kalkması, istihdam oluşturması, şehirlerimizin inşa ve ihyası süreci bu durumdan çok olumsuz etkilenecektir. Ülkemiz genelinde TÜRMOB'a bağlı yüz otuz bin mali müşavir meslektaşımız bulunmaktadır. Devletlerin vergi gelirlerini toplamak ve hükümetlerin çeşitli alanlarda geleceğe yönelik planlamalarını yapmak için bazı verilere ihtiyaçları olduğu açıktır. Ancak bu veriler toplanırken istenecek verilerin mümkün olduğunca tek elden alınması, gereksiz bilgi toplamanın önüne geçilmesi ve veri toplama için kullanılan yöntemlerin de sağlıklı çalışması büyük önem arz etmektedir. Ancak bugün mali müşavirlerin sırtındaki yük artık dayanılmaz bir boyutlara ulaşmıştır. Meslek mensuplarımızın aracılığıyla alınan beyan ve bildirimlerin sayısı her geçen gün artmakta, bu beyan ve bildirimlerin içerikleri kolaylaşacağına zorlaştırılmaktadır. Gelişmiş ülkelerde iş verimini artırmak için haftalık çalışma günlerinin dört güne indirilmesi tartışılırken biz mali müşavirler olarak neredeyse yedi yirmi dört ofislerimizde hapsedilmekteyiz. Görünürde mükellef ve işverenlerin istenilmekle beraber iktisadi ve sosyal hayata ilişkin ihtiyaç duyulan hemen her biri biz mali müşavir aracılığıyla toplanır hale gelmiştir. Bu durum meslek mensuplarının zaten çok ağır bir iş yükü altında ezilmelerine sebebiyet vermekteyken bir de beyan ve bildirimleri almak için kullanılan sistemlerin sağlıklı çalışmaması ve yoğunluk dönemlerinde tıkanması zamanla yarışan meslektaşlarımızın stresini kat be kat artırmaktadır. Meslektaşlarımız rutin dönemlerde dahi beyan ve bildirimleri sağlıklı bir şekilde hazırlayamaz hale gelmişlerdir. üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı meslek yasamızın birinci maddesinde kanunun amacı işletmelerde faaliyetlerin ve işlemlerin sağlıklı ve güvenilir bir şekilde işleyişini sağlamak, faaliyet sonuçlarıyla ilgili mevzuat çerçevesinde denetlemeye, değerlendirmeye tabi tutmak, gerçek durumun ilgilerinin ve resmi mercilerin ifadesini tarafsız bir şekilde sunmak ve yüksek mesleki standartları gerçekleştirmek şeklinde tanımlanmıştır. Ancak bu kadar ağır iş yükü altında çalışmak zorunlu bırakılırken meslek mensuplarımızın bir işletmenin faaliyetlerini ve işlemlerini sağlıklı bir şekilde yürütmesi mümkün değildir. Sadece Nisan ayında G İ B tarafından ilan eden vergi takviminde toplam elli altı beyan ve bildirimin verileceği açıkça görülmektedir. Bu beyan ve bildirimlerin yanında bir de en son yirmi yıl önce uygulanan ve genel tebliğ ile sürgüleri henüz iki üç ay önce yayımlanan, hala uygulamada birçok tereddütleri barındıran enflasyon düzeltme işlemlerine ilişkin yapılacak çalışmalarda da aynı takvimde tamamlamak zorunda bırakılmasını adil ve uygulanabilir bulmuyoruz.
Resmi, idari ve hafta sonu tatilleri Ramazan bayramı ile birleşince toplam on iki günlük tatil nedeniyle Nisan ayında çalışma günü olarak sadece on sekiz gün kalmaktadır. Bu kadar kısa süre ile bu kadar beyan ve bildirimin sağlıklı bir şekilde verilmesinin imkanı da yoktur. TÜRMOB Genel Başkanımız Emre Kartaloğlu'nun Hazine ve Maliye Bakanlığı yetkililerine yaptığı hem yazılı hem de sözlü başvurularının dikkate alınması için meslektaşlarımızın masa başında ölmesi mi gerekmektedir? Mali müşavirlerin iş yükünü hafifletecek çözüm önerilerini Hazine ve Maliye Bakanlığı yetkililerine yine hem yazılı hem de sözlü olarak birçok kez aktarmışlardır. Yapılan her görüşmede mali müşavirlerin ağır iş yükü altında ezildiğini, omuzlarındaki yükün artık dayanılmaz bir seviyeye geldiğini, meslektaşlarımızın beden ve ruh sağlıklarının bu yükü artık kaldırmadığı sıklıkla ifade edilmiştir. Önerilerimize yıllardır sessiz kalınmasıyla sebebiyle büyüyen bu sorunların ortadan kaldırılması için beyan ve bildirimlerin sadeleştirilmesi, bilgi sistemlerinin altyapılarının modernizasyonu ve güçlendirilmesi şarttır. Ölçüsüz bir iş yükü, adil olmayan ücret tarifesi, mali müşavirliğin iş ve yaşam dengesini olumsuz etkilemekte ve insani yaşam hakkını elinden almaktadır. Sorunlarımıza ivedi olarak çözüm üretilmesi için haykıran yüz otuz bin meslek mensubumuzun çığlıklarına duyarsız kalınmamalıdır. Artık mevcut işlerimizi yapamaz hale geldik, bıçak kemiğe dayandı. İnsani şartlarda yaşamak biz mali müşavirinde anayasal hakkıdır. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan her ay beyan sürelerinin uzatılmasını değil, günümüzde yapay zeka teknolojisinin kullanıldığı bir çağda elektronik uygulamalar aracılığıyla toplanan verilerin etkin bir şekilde sınıflandırılması ve yasal olarak veri elde eden kurumlarla, örneğin TÜİK, Merkez Bankası ve Kamu İhale Kurumu gibi tüm kamu kurumlarıyla paylaşılmasını talep ediyoruz. Ayrıca aynı verilerle dayalı olarak yapılan tekrarlı beyan ve bildirim yüklerinin hafifletilmesini, vergi beyan dönem ve sürelerinin resmi tatil günleri dikkate alınarak o sürelerin ilave edilerek takvimlerin yeniden düzenlenmesini talep ediyoruz. Şu an meslek camiası bir infial halindedir. Meslektaşlarımız gece gündüz demeden rutin işlerinin yanında ay sonuna kurumlar vergisi beyannameleri yetişmek için uğraşmaktadırlar. Bayram tatili nedeniyle çalışmayan sekteye uğraması, mükelleflerden bilgi ve belgenin toplanamaması sebebiyle kurumlar vergisi beyannamelerinin süresinde sağlıklı bir şekilde hazırlanabilmesi mümkün değildir. Kurumlar vergisi beyannamelerinin bile süresinde hazırlanıp beyan edilemeyecek durumda iken, bir de bundan on yedi gün sonra geçici vergi döneminde enflasyon düzeltmesi işlemlerinin yapılmasının ve beyanname ekinde bilançonun eklenmesinin istenmesi biz mali müşavirleri adeta cinnet geçirmesine sebebiyet vermektedir.
iki bin yirmi üç yılına ilişkin kurumlar vergisi beyannamelerinin ve elektronik defter beratlarının yüklenmelerinin Nisan ayındaki resmi tatil sürelerinin uzun olması sebebiyle zamanında yapılması mümkün değildir. Yine iki bin yirmi dört yılı geçiş dönemi olması ve ikinci mevzuatın oldukça geç yayımlanması ve aşırı yoğunluk nedeniyle iki bin yirmi dört yılında geçiş vergi dönemlerinde enflasyon düzeltme işlemlerinin yapılmaması için dayanakları ile birlikte Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Gelir İdaresi Başkanlığı'na yaptığımız müracaatlarımızın hayata geçirilmesini talep ediyoruz. Deprem bölgemizde mükellefler için enflasyon düzeltmesinin vergi etkisi olmaksızın uygulanması talebimizin yerine getirilmesi gerekmektedir. Bu nedenle kurumlar vergisi beyannameleri ile e-defter beratlarının yükleme sürelerinin ve geçici vergi beyan sürelerinin uzatılması talebimizin yerine getirilmesi gerekmektedir. Biz devletimiz için her türlü fedakarlığı yapan, tıpkı pandemi döneminde olduğu gibi ekonominin çıkarlarının dönmesi için sağlığımızı tehlikeye atarak üzerimize düşen görevleri yüksek sorumluluk bilinci ile yerine getiren bir meslek grubuyuz. Devlet bizim devletimizdir. Tabii ki kriz dönemlerinde herkesin elini taşın altına koyması ve var gücüyle çalışması gereklidir. Ama hiçbir kamu gücünün de bir meslek grubuna bu kadar yüklenmeye, meslektaşlarımızın psikolojilerini bozmaya hakkı yoktur. Sayın Cumhurbaşkanımızın, hükümetimizin, Hazine ve Maliye Bakanlığımızın, Gelir İdaresi Başkanlığımızın, biz ve serbest meslek mensuplarımızın işlerini daha sağlıklı bir şekilde yapabilmesi, haklı ve insani taleplerimizin ivedilikle hayata geçirilmesi ve deprem bölgesindeki mücbir sebep halinin devamı ile ilgili taleplerimiz konusunda sorunlarımızın çözülmesi noktasında hassasiyet göstereceklerine inancımız ve güvenimiz tamdır. Kamuoylarına saygılarımızla arz ederiz. Basın açıklamamıza katılmanızdan dolayı öncelikle siz basın mensuplarımıza, sivil toplum örgütleri başkanlarımıza ve temsilcilerine, paydaşlarımızda, meslek mensuplarımız ile bizleri yalnız bırakmayan vatandaşlarımıza teşekkür eder, saygılarımızı sunarım.